Bismillahirrahmanirrahim. Aziz, muhterem kardeşim. Madem ki İslam'ın her derdine razı olduğunu bildiriyorsun, bu müjdenle bize aşk ve şevk veriyorsun. O halde iyi dinle. Vazifen, dikenler arasında güller toplayacaksın. Ayağın çıplaktır, batacak. Elin açıktır, ısıracak. Buna sevineceksin. Firavunlar kucağında büyüyen çocuk Musa'ları safına alacaksın. Aldığın için dövecekler, konuştuğun için zindana koyacaklar. Sevineceksin. Çöllere sürülürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürülürsen vücut ısınla sebze yetiştireceksin. Yeşilliği sevmeyenler olacak. Yakacaklar, yıkacaklar. Sen bunu sabırla seyredeceksin. Karanlık zindanlara atarlarsa ışık, paslı vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın ve buna şükredeceksin. Anadan, yardan, serden ayrılacaksın. Candan, gönülden Kur'an'a sarılacaksın. Damla iken deniz, nefes iken tayfun olacaksın. Derdini yazmak için derini kağıt, kanını mürekkep edeceksin. Kimseyle görüştürmezlerse mecnun olup çöllere düşeceksin. Leyla arar gibi nur arayanları bulacaksın. Bulamazsan üzülmeyeceksin. Makamlar, servetler verirlerse nefsini unutacaksın. Yalan, iftira, çamur fırtınasına tutulursan hissiyatını terk edeceksin. <clears throat> Önünde demirden set yaparlarsa dişinle deleceksin. Dağları toptan oymak gerekirse iğneyle oyacaksın. Unutma, nerede olursan ol, küfrün ve cehlin ta çemeli, temelini çürüteceksin. Bir gün Kur'an etrafındaki surların yıkıldığını görürsen, hemen kemiklerini taş, etlerini harç, kanını da su edeceksin. Etrafına ilimden, irfandan, faziletten, ahlaktan kaleler dikeceksin. Kaleler fedailer ister. Nasıl olsa sen, sen de içinde fedai olacaksın.
Bu mektubu okuyunca Mesnevi okuyan Yunus Emre gibi uzun olmuş diyeceksin. Onun gibi ben de olsaydım ete kemiğe bürünürdüm, Yunus diye görünürdüm derdim dediği gibi sen de ne lüzum vardı uzun uzun saymaya? Kısaca Kur'an talebesi olacaksın deseydin yeterdi diyeceksin. Haklısın. Zira İslam yoluna giren bilir ki bu yol kıldan ince, kılıçtan keskindir. Her kişinin değil, er kişinin yoludur. Seni bütün ruhu canımla kucaklar, gözlerinden öper, dualarını mukabele eder. Allah'ın rızası dairesinde buluşmak üzere <coughs> mektubuma son verirken <coughs> dalalete düşen din kardeşlerimin <coughs> kısa bir zamanda sizin gibi hidayete ermelerini Cenab-ı Vacib-ül Vücud olan Hazreti Allah'tan niyaz eylerim. Amin. Zübeyir Gündüzalp, Bediüzzaman'ın has dava adamı. Avukat Zübeyir abi. Allah ondan ebediyen razı olsun. Amin. Ya mucibet davat. Elhamdülillah Rabbil Alemin.